İnşallah zatenizin de destekleriyle netice alırız diye düşünüyoruz efendim. Sayın Bakanım, Aksaray'ın en önemli özelliklerinden biri deprem güvenli bir yer olması. Bunu Ulaştırma Bakanımız da bir yerde açıklamıştı. Sanayi Bakanımız da açıklamıştı. Bu nedenle e, muhtemel Marmara depreminde bile e, organize sanayinin alternatif yeri olarak da algılanıyor Aksaray. Biz bir çalışma yaptık Sayın Bakanım valilik olarak. Şu anda elli bin dönümlük arazim, arazimizi hazırladık efendim böyle bir durum karşısında. Yani ilave organize sanayi olmaya yönelik elli bin dönümlük arazimiz hazır şu anda. Turizm alanlarında da Aksaray bir yatırım cenneti. Yonca, arpa, buğday, şeker pancarı, patates, ayçiçeği çekirdeği gibi birçok ürün ve kırmızı et ve süt ürünleri Türkiye'nin ilk sıralarında yer alıyor Aksaray. Tabii en büyük sorun Sayın Bakanım, valilikte ifade ettiğimiz gibi su sorunumuz var, su problemimiz var. Bu sadece e, Aksaray'ın değil, bölgenin problemi. Sayın Bakanım, Aksaray'ımız turizm cenneti aynı zamanda. Ihlara Vadisi dünya markası, dünyanın en büyük ikinci kanyonu. Selime Katedrali, Hasan Dağı, Tuz Gölü gibi e, bir de yeraltı şehirlerimiz var. E, Aşıklı Höyük başta olmak üzere höyüklerimiz var. Sultanhanı başta olmak üzere burası efendim İpek Yolu üzerinde yer aldığı için yedi hanımız var. Onların da devreye sokulmasıyla bir turizm cennetine doğru gidiyor. Tuz Gölü yine öyle. Tuz Gölü'nün üçte biri Aksaray sınırları içerisinde. Muhteşem bir destinasyonumuz var. Sayın Bakanım, burada turizm alanında bizim hedefimiz Nevşehir'de beş milyon turist, Aksaray'da bir buçuk milyon turist, ikiye doğru gidiyoruz. Balon uçuşlarında devreye sokmak suretiyle beş milyon turiste ulaşmak Sayın Bakanım. Zaten dünyanın değişik yerlerinden Güney Kore efendim, Çin, Japonya en çok buralar, Meksika, Güney Amerika bizim bu eski tür e, konaklama yerlerine çok hevesliler, çok da seviyorlar. Bilindiği üzere Konya'da Mevlana Hazretleri, Nevşehir'de Hacı Bektaş Veli Hazretleri, Kırşehir'de Ahi Evran, Aksaray'da Somuncu Baba Hazretleri, Hazretleri. Böylece bu üçgen içerisinde bir turizm, inanç turizm söz konusu. Aksaray'da payını alıyor. Aksaray'ın bir farklı tarafı hem İslam dünyasında hem de e, Hristiyan dünyası, yabancılara da hitap eden bir inanç turizm söz konusu. Çünkü sadece Ihlara'da yüzün üzerinde kilise var efendim. Ayrıca e, Ortodoks mezhebinin kurucusu Aziz Gregoris Kilisesi. Mezarı da burada Sayın Bakanım. Çok ziyaretçi alıyor. Küçük Ayasofya diye algılanıyor. E, şu anda bin dokuz yüz yirmi dörtte e, camiye çevrildi. Yani şu anda İstanbul'daki Ayasofya'nın izleri burada efendim. Orası da çok e, turist alıyor. Hani e, Aksaray aynı zamanda turizm açısından, inanç turizmi açısından çok cazibeli bir yer. Sayın Bakanım, Aksaray'ın stratejik bir yönüne hitap eden bir tarafı da bilindiği üzere efendim Enerji Bakanlığımız BOTAŞ depolama tesisleri. E, bize hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sizlerle gurur duyuyoruz efendim. Allah'a emanet olun, saygılarımı arz ediyorum efendim.
Valim, kıymetli milletvekillerim, Sayın Rektör Hocamız, değerli başkanlarımız, bugün güzel bir pazar günü istirahatinizi bırakıp burada olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ben de Mısır'daydım. Özellikle bölgesel gelişmeler büyük bir sıcaklıkla devam ediyor. Ona yönelik görüşmeler yapmak için Mısır'a gitmiştik. Özellikle Gazze merkezli. Mısır'dan direkt buraya geldim. Yolda Nevşehir'e uğradık. Oradan da biraz valimizden ve arkadaşlardan bilgi aldık. Direkt bugün buraya geldik. Burada Aksaray programında Türkiye Yüzyılı buluşmaları var. Valiliğimize gittik. Oradan belediye başkanımıza gittik. Valimiz az önce ne anlattıysa size ne bir fazla ne bir eksik, aynısını ondan dinledim ben de. Daha sonra belediye başkanımıza gittik. O da aynısını anlattı ve ben bugün e, Demiryolu projesi konusunda büyük bir farkındalığı olan <laughs> biriyim. E, şimdi arkadaşlara da söyledim, yarın kabine toplantımız var inşallah. Cumhurbaşkanımızın başkanlığına gittiğim zaman hemen ilk işim parmak kaldırıp efendim ben dün Aksaray'daydım. E, bölgesel kalkınma için fevkalade önemli olan bu demiryolu projesinin hayata geçirilmesi büyük bir ehemmiyet arz ediyor. E, bunu ifade etmek istiyorum diye söze gireceğim. E, bunu Şimdi değerli arkadaşlar, aslında bugün e, tabii e, buradaki e, hikayeyi dinlediğimizde ekonomik kalkınma hikayesini e, hem il başkanımız, valimiz, belediye başkanımız, e, buradan da benim e, geçmişten çok arkadaşlarım var çocukluğumdan beri. Aslında son yirmi iki yıldır Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK Parti iktidarlarının ortaya koyduğu ekonomi ve kalkınma politikalarının E, aslında Anadolu kentlerinin e, bin yıllık bazı noktalardaki makus talihi nasıl yendiğinin muazzam bir örneği, bir başarı hikayesi.
Canım kolumu çekiyorum.
Tabii biz e, ilerlemeyi seven bir e, medeniyetiz. E, geldiğimiz noktada aslında geçmişte olduğumuz dezavantajlı durumları değil, bugün niye daha fazla ilerleyemiyoruz, niye daha fazla imkan sahibi olamıyoruz diye imkansızlıkları biraz daha fazla gündeme getirip eleştiriyoruz. Tabii ki bu da insan olmanın, e, müteşebbis olmanın, başarıyı arzulamanın doğasında var olan bir husus ama işin de bir e, ekonomik kalkınma tarihine baktığımız zaman aslında Aksaray gerçekten şu anki mevcut haliyle geldiği noktada, yani gelişmiş sanayi, canlı bir e, müteşebbis kesimi, e, onunla da yetinmiyor. E, turizmi daha fazla kullanmayı, tarımı daha çeşitlendirmeyi, e, sulama sorunu halletmeyi, kargo sorunu halletmeyi, e, büyük projeleri artık düşünen, e, hedefleyen bir e, şehrimiz olmuş durumda. E, bu gerçekten büyük bir gurur verici husus. Bugün bir iş adamı arkadaşımızla konuşuyorduk. Artık ben buradaki iş gücü bana yetmiyor, yurt dışından iş gücü e, getirmek istiyorum. Biraz da Dışişleri Bakanı olduğum için herhalde bana hani konuyu, bu işleri çözün diye. İnanın bu konuda e, o kadar fazla bazen iş gücüne ihtiyaç oluyor ki zaman zaman kabinede e, Çalışma Bakanımızla beraber ben de Dışişleri Bakanı olarak bu vize ve göç politikaları Genel Müdürlüğü bizde olduğu için o konuları da biraz e, çalışıyoruz. Yani sadece nitelikli iş gücünü getirebilen, e, ihtiyaç miktarı gelip ihtiyaç miktarı kalabilen bir modele nasıl geçebiliriz? Çünkü iş gücü meselesi sanayimizin, kalkınmamızın önemli bir ayağı haline geldi. Bizim yıllardır devam ettiğimiz eğitim politikalarımız var. Tabii burada insan niteliğini artırıyoruz. Ama belli sektörlerde ne kadar çalışırsak çalışalım, emek yoğun sektörlerde özellikle insan gücüne ihtiyacımız var. Bir de tabii Türkiye'de orta sınıfın yükselişi var. Sayı olarak yaygınlaşması var. Aslında bu AK Parti iktidarlarının ortaya koyduğu sosyal politikaların ne kadar da aslında kuşatıcı, e, evrensel ve e, sosyal olduğunu da gösteren e, bir e, emare. Yani daha fazla e, kesimin orta sınıfa yükselmesi, orta sınıfın orta üst sınıfa yükselmesi ve giderek Türkiye'nin e, aslında toplumuyla beraber bir ekonomik kalkınma, bununla beraber bir e, atılım içerisinde olmasını e, hep beraber yaşıyoruz. Bunun tabii getirdiği sancılar var, sosyolojik, ekonomik konular var. Onları da bununla paralel çözmeye çalışıyoruz. Burada ifade ediyorum yani konuşmamın başında hiçbir, özellikle Sanayi ve Ticaret Odası Başkanımız burada, müteşebbis arkadaşlarımız burada. Tabii kanaat önderleri, sivil toplum S D K'larımız var. Yani ticaretin dışında başka endişe alanları olan e, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var ama özellikle ticaretle, sanayiyle uğraşan e, Arkadaşlarımıza şunu söylemek istiyorum tekrar. Ee, sorunlarınız konusunda inanılmaz bir e, bugün bilgilendirmeye tabi tutuldum. İnşallah yarın ilk işim onu e, gittiğimizde halletmek. Değerli arkadaşlar, e, bugün yaptığım konuşmalarda zaman zaman diğer il ziyaretlerinde de gündeme geliyor. Onu da anlatmaya çalışıyorum. E, aslında Türkiye'nin e, ortaya koyduğu bölgedeki örnek dış politika. Örnek nasıl örnek oluyor? Diğer ülkelerin dış politikalarına baktığınız zaman bölgede kim ayakta kalıyor, kim savaştan kaçınmış, kim daha fazla ekonomik olarak ileri gitmiş, kimin halkı daha müreffeh, kimin halkı daha fazla birlik beraberlik içerisinde, etrafımızdaki ülkelere baktığımız zaman kiminki daha iyiyse demek ki orada daha iyi bir siyasal liderlik, daha bir profesyonel bir çalışma, çaba var. Tabii ki dediğim gibi bunların hepsi geliştirilmeye, ilerletilmeye muhtaç konular, insan olmamızın, hedeflerimizin olmamızın doğasından kaynaklanan bir husus. Ama ortaya koyduğumuz bu örnek dış politikanın, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde arkasında yatan temel dinamik, itici güç, motor, işte Aksaray gibi e, Anadolu'daki illerimizin, ilçelerimizin, halkımızın, müteşebbisimizin, aydınımızın, işçimizin, herkesin bir araya gelerek kendi alanında ortaya koyduğu yoğun emek, çaba ve hayata dört elle asılması, başarı üretmesi ve bu başarının e, belirgin bir şekilde ticarete, sanayiye, kalkınmaya, ilerlemeye, eğitime, bilime, teknolojiye yansıması. Savunma sanayi başta olmak üzere bilim ve teknolojinin aslında e, Türkiye'de ne kadar ilerlediğini e, görüyorsunuz. E, dünya ile rekabet ettiğimiz zaman atlatmamız gereken adımlar var ama kendimizle yaptığımız yarışa baktığımız zaman şöyle son birkaç yüzyılın özellikle yarışına ne kadar fazla mesafe kat ettiğimizi göreceğiz. Yani bin yıllık Anadolu'daki Türk İslam tarihinde e, hiç girilmemiş yerlere e, yol götüren, elektrik götüren, su götüren, konut götüren, medeniyet götüren bir duruma gelmiş durumdayız. Artık bütün illerimiz, ilçelerimiz sosyal imkan, devlet imkanları açısından eşit duruma gelmiş durumda. Tabii burada e, bir orta sınıf tuzağına da düşmeden daha da burada patinaj yapmayıp ilerlemenin, ekonomik olarak kalkınmanın yollarını da bulmamız gerekiyor. Bu tabii ki geldiğimiz bir nokta geçmişe kıyasla başarı ama diğer ülkelere kıyasla ve gelecek hedeflerimize kıyasla atmamız gereken yoğun hedefler var. Şimdi bu adımları atarken bizim dış politikada ortaya koyduğumuz çalışmaların temel itici gücü ifade ettiğim gibi yerelde yapılan siyaset, yerelde yapılan ticaret, yerelde yapılan Emek ve iş. Bütün bunların hepsini biz dış politikada bir etkinliğe dönüştürmeye çalışıyoruz. Ne kadar güçlü sanayimiz varsa, ne kadar güçlü ticaretimiz varsa, ne kadar iyiysek o kadar ilerlemeye çalışıyoruz. Ee, tabii ki şu anda e, tarihten devraldığımız e, bir imparatorluk bakiyesi olarak hem inanç tarihinden, hem Türk tarihinden, hem coğrafyamızdan devraldığımız miraslar var, sorumluluklar var, idealler var. Bu ideallerin hepsini e, bizim birleştirmemiz gerekiyor. E, Türk dünyası, İslam dünyası, Avrupa Birliği ile olan ilişkilerimiz, Orta Doğu Güvenlik e, Şemsiyesi, NATO, bütün bunların hepsini ve yeni coğrafyalara açılımız, e, Afrika olsun, Latin Amerika olsun, bütün bunların hepsini belli bir uyum ve ahenk içerisinde birleştirebilen, bunları yönetebilen, bu katmanları gözeten ve buradaki milletimizin bütün tarihsel yolculuğuna tekabül edecek gelenekle modernliği, değişimle devamlılığı altın oranla tutturan ve tarihsel yolculuğa devam eden bir e, yönetim anlayışı içerisindeyiz. Siyasal çizgimiz de bu şekilde. Bu aslında bizim devletimizin de kendi tarihsel yürüyüşünde e, kendine e, uyumladığı bir aslında e, yazılım diyelim. Siyasal yazılım bu. E, biz her zaman için gelenekle değişim arasında, devamlılık arasında bir denge e, kurmuş e, durumdayız. Şimdi e, dış politikada bu kadar e, aktif ve dinamik olurken e, neyi hedefliyoruz? Bölgemizdeki çatışmaların bir an önce durması bizim için birinci öncelik. Dolayısıyla ister güç kullanımımızda, ister e, diğer e, milli güvenlik faaliyetlerimizde e, baktığınızda e, bizim terörle mücadeleden diğer operasyonlara kadar e, bir numaralı hedefimiz bölgede istikrarı, huzuru ve sakinliği sağlamak. Şimdi Türkiye öyle bir devlet ki değerli arkadaşlar, bizim e, devletimiz milletimiz tarafından kurulmuş, onun başında bir çatı. Devletimiz milletimizi soğuktan, sıcaktan, bölgedeki sıkıntılardan koruyan çok şükür sağlam bir kale. Buna mukabil devletimizin gölgesinden istifade eden Bölgede çok sayıda halk ve devlet, millet var. Siz de özellikle iş adamlarımız, seyahat eden kardeşlerimiz gittikleri ülkelerde, yakın coğrafyalarda görürler. Sizin farkında olmadığınız kadar diğer ülkelerin, Balkanlara bakın, Orta Doğu'ya bakın, Kafkaslara bakın, Türkiye'den bekledikleri vardır. Bu da aslında normaldir. Her büyük kara coğrafyasında, ulus devletlerinin olduğu yerlerde bir itici güç, motor rolü oynayan bir devlet vardır. Sanayisi iyidir, nüfusu güçlüdür, e, güvenliği iyidir, e, insanlar rahatlıkla teşebbüste bulunurlar, para kazanırlar, e, ticaret yaparlar, e, çocukları iyi eğitim alır, hastaneleri iyidir, sağlık yolları iyidir, ulaşım kabiliyetleri vardır, e, telekomünikasyonda sorunu yoktur, isteyen üniversite, bütün bunda altyapıları modern zamanlarda seksen beş doksan milyon nüfusluk bir ülkeye vermek gerçekten yoğun bir çaba ve e, emek istiyor. Şimdi böyle bir altyapısı olan ülke ister istemez nüfusuyla ve bu altyapısıyla etrafındaki ülkeler için lokomotif görevi, koruyucu ülke görevi e, üstleniyor. E, bu da bize ekstra sorumluluk e, yüklüyor esas itibariyle. Dolayısıyla e, bizim yerelde başlattığımız bu e, politik hamlenin dış politikaya yansırken sadece Türkiye'nin menfaatlerini ilerleten, önceleyen değil, aslında bizim dış politika anlayışımızda bölgeye de, bölgenin geneline de huzur ve istikrar getiren bir noktada olmamız gerekiyor. Suriye ile ilgili politikalarımız, Irak'la ilgili politikalarımız, İran, Kafkas, yukarıya gidin, daha sonra Karadeniz, Balkanlara gelin, orası, Ege, Akdeniz, Akdeniz'in karşısında Kuzey Afrika, Doğu Akdeniz, Batı Akdeniz, daha da aşağıya gidin Sahel, daha da aşağıya gidin Orta Afrika ve onun güneyindeki Afrika coğrafyası, biraz daha açılın Atlantik'in öbür tarafında, Amerika'nın altında Güney Amerika'daki, Latin Amerika'daki bütün ülkelerle olan ilişkilerimiz, e, Karayipler'deki e, ortaya koyduğumuz diplomatik hamle, Asya Pasifik'e gittiğiniz zaman ASEAN ülkeleriyle ciddi ciddi kurumsallaştırdığımız faaliyetler. Birçoğunu aslında ne işe yaradığını bizim hem takip eden bir avuç insan biliyor, ağırlıklı olarak da o coğrafyalarda faaliyet gösteren iş adamlarımız biliyor. Yani Türkiye bir yere gittiği zaman ekonomik etkiyi nasıl artırıyor, ekonomisini ve ticaretini nasıl ilerletiyor, bu önemli. Zaman zaman arkadaşlara anlatıyorum. Dışişleri Bakanlığı'na ilk Cumhurbaşkanımız tarafından atandığımızda Haziran iki bin yirmi üçün başı, şimdi Dışişleri Bakanlığı'nda böyle bir gelenek vardır. Bakan ilk geldiği zaman yazacağı genelge neyle ilgili olacaktır diye.
E, benim de ilk haftamda bir bakanlığa hani genelge yazalım dedik. Aklımda epeydir olan bir konu var. E, tabii bizim çok yoğun e, mücadeleyle geçmiş bir hani güvenlik, istihbarat e, mazimiz var. E, şimdi herkes bekliyor. Yani Dışişleri Bakanımız geldi, bize güvenlikle ilgili e, ciddi bir e, genelge verir. Aslında hani biz milli güvenlik merkezli bir dış politikayı nasıl hani götüreceğiz diye. Tabii ki milli güvenlik fevkalade önemli. Milli güvenlik organları var. Dışişleri Bakanlığı milli güvenlik sisteminin önemli bir parçası. Ama e, bizim şunun da farkındayız. Ticaretiniz, ihracatınız, sanayiniz, ekonominiz iyi olmazsa birçok konudaki yetkinliğiniz de geride kalır. Dolayısıyla ilk genelgem dört sayfa bütün misyonlara, iş adamlarımıza her yerde yardımcı olun. İş ve yatırım imkanlarını arayın. Oradaki e, yatırım ve iş imkanlarını da iş adamlarımıza bildirin. Orada iş yapanlara yardımcı olun. Oradan yatırım yapmak isteyenler varsa Türkiye'ye tevcih ettirin, yönlendirin. Yani diplomatın iş dünyasıyla buluşmasında yeni gelen bakan için bir problem yok. Tam tersine yeni gelen bakan hükümeti adına bunun bir talimat olarak veriyor ve hayata geçmesini istiyor. İstediğimiz bu. Bütün büyükelçilerden bir numaralı beklentimiz bu. İş adamlarımızla angaje olun, onlara yardımcı olun. Şimdi gerçekten çok şükür Güney Amerika'da, Afrika'da nerede olursa olsun iş adamlarımız geldiği zaman yani gerçekten bizim misyonlarımızın kendilerine destek olduğunu e, ifade ediyorlar. Bu önemli bir şey. Biz bunu bakanlık merkezinde de e, değiştirdik biraz. Bakanlık merkezinde bir nolu, yani yeni reform yaparken özellikle ticaretle ilgili, ikili ticaretle ilgili, e, finansla ilgili yeni birimler kurduk. Tabii ona bilim teknolojiyi ekledik, e, savunma sanayiyle ilgili birimleri ekledik, birçok yeni birimleri ekledik diplomasi alanına. Çünkü diplomasi artık eski diplomasi değil değerli arkadaşlar. Yeni dönemde diplomasi çok boyutlu bir hale geldi, çok değişken hale geldi. Disiplinlerle ilerleyen bir yer. Coğrafyalar yine var ama çok farklı da disiplinler var. Çevreden enerjiye, enerjiden e, terörle mücadeleye, terörle mücadeleden teknolojiye, bilim teknoloji politikaları, e, ticaret politikaları, e, hukuk, güvenlik, çok katmanlı bir e, diplomasi alanı var. Bunlara uygun da bir cevap vermeniz gerekiyor. Biz bu işi bu şekilde yeniden organize ettik ve e, <clears throat> götürüyoruz. Burada e, Türkiye'nin yeni açılım alanlarında e, götürdüğü tabii sadece ticaret, ikili karşı tarafa da imkan sağlayan e, yatırım olanakları değil. Bir siyasi çizgi, bir siyasi